Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın 65. bölümünden yepyeni spoilerle geldim, bilgilerle geldim. Suna Abidin'le Ayşe'den şüphelenir ve onları takip etmeye başlayacak. Ayşe'nin Abidin'in odasına girerken görecek ve onları dinlemeye başlayacak ve onların Ayşe'nin Abidin'e aşk itirafını yaparken odaya dahil olacak. Çok kıskanacak Abidin'i ve gidip Şefka'ya şikayet edecek Ayşe'ni. Abidin de Ayşe'ni koruyacak ve ben Ayşe'ne evlenme teklif ettim diyecek. Aynı zamanda Suna Abidin'le kavga edecek dışarıda. Sen nasıl bana bunu yaparsın? Sen bana nasıl ihanet edersin? Nasıl Ayşe'yle birlikte olursun? Hani sen beni seviyordun diyecek. Nasıl evlenirsin? Gibi sözler söyleyecek. Abidin çok kızacak ve diyecek ki ama sen bana iki kez ihanet ettin. İki kez beni bırakıp evlendin diyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın.